Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz ile birlikte dördüncü ses grubumuza başlıyoruz. Dördüncü ses grubunda toplamda beş harf var. Bu harflerimiz sırasıyla öncelikle harflerin isimleri, sonra seslerini çıkarmaya çalışalım. Ç harfi, B harfi, G harfi, C harfi ve Ş harfi. Ses olarak işte şu an ilk olarak şeyde başlayacağız. Birinci harfimiz Ç harfiyle başlayacağız. Ses olarak Ç, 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 B, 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 G, G, C, C, Ş, Ş, Ş. Zaten bunu çok kullanıyoruz. Ş falan olayı. Tamam. Şimdi burada küçük Ç harfimizin yazılışı bu şekilde. Büyük Ç harfimizin yazılışı bu şekilde. Burada da bir tane sevimli çekirgemiz var. Evet, çekirge. Çekirge. Şimdi önceki harfleri tabii ki kullanacağız. Anetil, okurum, Ü, S, Ö, Y, Z, Z. İlk üç ses grubumuzu kullanacağız artık çünkü onları biliyoruz. Biz dördüncü ses grubundayız. Zaten dördüncü ses grubumuzda genelde sessiz harflerimiz olduğu için öncekileri kullanmamız gerekiyor. A, Ç, aç. A, Ç, aç. U, Ç, uç. Uç. Ç, A, ça. Ç, U, çu. E, Ç, eç. I, Ç, ıç. Ç, E, Ç. Ç, I, ç. İ, Ç, iç. Ü, Ç, üç. Bildiğimiz üç. Ç, I, çi. Ç, Ü, çü. O, Ç, oç. O, Ö, Ç, öç. Ç, O, ço. Ç, Ö, çö. Çörek, çocuk yazacağız ileride inşallah. Şimdi kelimelerimize geçelim. Evet, okumaya devam edelim arkadaşlar. Alçı, açık, uçuk, keçi, ölçü, çakıl, çene, çatal, dost, dostça, çamur, çekim, çilek, Devam ediyoruz. Çanta, çürük, çimen, Türk, Türk, Türkçe, reçete, sanatçı, çekirdek, araç, çadır, amaç, salça, çimento, uçurtma, Çanakkale. Evet, devam ediyoruz. Çanakkale'de atalarımız yatıyor. Dedem dilekçe yazıyor. Türkçe kolay dil. Devam. Çaydanlıktaki çay demli oldu. Doktor reçeteye ilaç yazdı. Salça tuzlu oldu. Sütçüden sütü yarın alalım. Keçi nereye kaçtı? Çatalları çantaya koy. Evet, şimdi okumaya devam edelim. İlaç, anne, annemle, dedem, ilaç içer, düzenli, renk renk ilaçlar, reçeteyle alınır. İlaçları doktorlar dikkatle seçerler. Kü uçurt, çurtma, küçükler çimenlerde uçurtma uçururlar. Uçurtmalar rengarenk, yükseklerde uçarlar. Anneleri yanlarında.
Onlara yardım ederler. Şimdi gelelim çadır. Ça, çadır. Dede, çadır. Kuralım mı? Çınar, çadır. Kuralım. Nerede kuralım? Çamlıkta kuralım. Yanımıza çay alalım. Evet. Son bir parça kaldı galiba. Artık şimdi nasıl okuma mantığını öğrendiğimiz için çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü dördüncü ses grubundayız. Yavaş yavaş ben size de söylüyordum zaten. Öncelikle heceler oluşturup sonra kendiniz oluşturmaya devam edin. Çevrenizdeki e, şeyleri en azından isimlerini yazmaya çalışın şeklinde söylüyordum arkadaşlar. Burada da böyle yani. O yüzden bu şekilde yapalım. Şimdi son metnimiz galiba. Bir sonraki dersimizde de B harfi ile alakalı alıştırmaları yaparız. Çikolata. Çikolata al. Çilekli çikolata al. Çetin çilekli çikolata al. Çetin üç tane çilekli çikolata al. Çetin marketten üç tane çilekli çikolata al. Çetin üç tane çilekli çikolata al. Çetin çilekli çikolata al. Çilekli çikolata al. Çikolata al şeklinde okuduk arkadaşlar. Herhalde çikolatayı sevmeyen yoktur. Bu metinden sonra mutlaka <laughs> çikolata ister misiniz onu bilmiyorum ama evet, bu şekilde metnimizi okumuş olduk. Şimdi bir sonraki dersimizde inşallah B harfi yoğunlukta olmak üzere B harfi ile ilgili ve diğer harflerimizle alakalı alıştırmalarımızı yapacağız ve okumaya çalışacağız inşallah. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.